Ilúvatar'ın ezeli düşüncesinden doğanlar arasında Manwë en yüce olanlardan biriydi. Melkor en kudretliydi. Manwë, Ilúvatar'ın yüreğine en yakın olanıydı. Çünkü ikinci ezgi, Eru'nun yeni teması onun ruhuna en yakın düşmüştü. Ve böylece Manwë, Melkor'un gerçek karşıtı oldu. Biri bozan, diğeri dengeyi kuran. Biri hırsla yakan, diğeri uyumla yükselten. Manwë, Arda'nın kralı tayin edildi. Krallığı gök kubbenin genişliğiydi. Rüzgarların şarkısı nefesiydi. Bulutların akışı ellerinin iziydi. Taniquetil'in doruğunda, karların ve bulutların ötesinde tahtını kurdu. Oradan dünyaya baktı. Oradan hüküm verdi. Yanında Varda Elantari vardı. Yıldızların kraliçesi. Işığın en safını göklere serpti ve bu yüzden Arda'nın kraliçesi olarak anıldı. Manwë hüküm sürerdi, Varda ise ışığıyla o hükmü kutsardı. Onların birliği gök ve ışık gibi ayrılmazdı. Eönwë göklerin habercisiydi. Manwë'nin buyruğunu Valar'a ve Maiar'a o taşırdı. Valar ordularının başkomutanı. Derler ki Arda'da elleri silah tutmakta ondan daha kudretli hiç kimse yoktu.
Hiçbir ölümlü ya da elf, Eönwë'nin kılıcını onun gibi kaldıramazdı. Hiçbir savaşçı onun kudretiyle çeliği konuşturamazdı. Kılıcı parıldadığında dağlar titrer, sesi yükseldiğinde düşmanların kalbine korku inerdi. Gazap Savaşı'nda Valar ordularına önderlik etti. Borusunu üflediğinde bütün Beleriand silahların aleviyle aydınlanırdı. Ve işte o gün karanlığın efendisi mağarasından sürüklendi. Yeryüzü titrerken Morgoth zincirlere vurulmuştu. Ayakları kesildi. Gücünden arta kalan gururu da çiğnendi. Valar'ın kudretli zinciri Angainor tekrar vuruldu kollarına. Kudretin en büyüğü artık en derin karanlığa mahkum edilmişti. Morgoth bağlandı ve dünyadan kovuldu. Işığın bir daha ulaşamayacağı boşluğa sürüldü. Manwë'nin elçisi Valar'ın kudretli ordularının başında durdu ve Morgoth'un tacına uzanarak ışığın çocuklarını kirleten o taşları söktü. Silmarilleri aldı. Çünkü bu mücevherler artık ne ölümlülerin hırsına ne de kanlı yeminlerle bağlanmış elf hanedanına aitti. Onlar yalnızca Manwë'nin iradesine teslim edilmeliydi. Ve böylece Silmariller Valar'ın elçisi tarafından muhafaza edildi. Manwë'nin hükmü altında göklerde süzüldüler. Kartallar Arda üzerinde kralın gözleri ve habercileri oldular. Aule'nin dağlarında yuva kurdular. Ve onların en yücesi kanatlarıyla gökyüzünü kaplayan Thorondor'du. Onun gölgesi dağların üstüne düşer, çığlığı ise fırtınaları bastırırdı.
Fingolfin, Melkor'a düelloda yenildiğinde düşmanın orduları onun naaşını parçalanmaya hazırlıyordu. Ama işte o an Thorondor gökleri yaran bir çığlık ile indi. Koca kanatlarıyla Angband'ın dumanını dağıttı. Pençeleriyle Fingolfin'in naaşını aldı. Karanlığın ortasında bir umut gibiydi o. Gölgelerden gelen bir umut. Ve yalnızca bedeni kurtarmadı. Melkor'un yüzüne pençelerini indirdi. Karanlık efendisi gururu üzerine işlenen o yaraları asla unutmadı. Thorondor'un pençeleri Angband'ın efendisi üzerinde silinmez bir mühür gibi kaldı. Varda Elantari, yıldızların hanımı, göğün ışığını yaratan ve göğe yerleştiren Valier'di. Ea'nın derinliklerinden ışıklar içinde çıktı. Manwë'ye yardıma geldi. Onu en baştan beri tanıyordu. Melkor'u da tanıyordu. Ama onun yollarını gördü ve reddetti. Bu yüzden Melkor Varda'dan nefret etti. Çünkü Varda yıldızları yapmıştı ve Melkor yıldız ışığını hiçbir zaman sevmedi. Işık gölgelerinin üstüne düşüyor, karanlığını maskesiz bırakıyordu. Elfler uyandıklarında gökyüzünde gördükleri ilk şey Varda'nın yıldızları oldu. Elflerin kalbine inen ilk sevinç o ışıkla geldi. Bu yüzden bütün Valar arasında en çok Varda'yı sevdiler. Şarkılarında onun adı en çok anıldı. Ve ona Elbereth Gilthoniel diye seslendiler. Manwë göklerin kralıysa Varda da yıldızların ve ışığın kraliçesiydi. Birlikte Arda'nın kralı ve kraliçesi oldular. Biri rüzgarların ve düzenin efendisi, diğeri yıldızların ve ışığın kudretiydi. Onların birliği göğün nefesi ve yıldızların ışığı gibi ayrılmazdı. Bir de İlmare vardı. Varda'nın yardımcısı, sadık hizmetkarı. Eönwë ile birlikte en kudretli Maiar arasında yer alırdı. Fakat Tolkien, İlmare'den çok bahsetmez. Silmarillion'da yalnızca bir satırda geçer. Belki de İlmare, Tolkien'in bizlere bıraktığı gizlerden biridir. Tıpkı Tom Bombadil ya da Ungoliant gibi.
İlmare hakkında söylenmeyenler aslında bizim hayal gücümüze bırakılmıştır. Ve belki de İlmare gökte saklı duran bir yıldız gibidir. Her okurun kendi hayalinde ışığını bulacağı bir sırdır. Melkor, İlúvatar'ın yarattığı Ainur'un en kudretlisiydi. Ama ona verilen paya asla razı olmadı. Daha fazlasını aradı. Boşlukların derinliklerine indi, orada gizli ateşi aradı. Ama ateş yalnızca Eru'nun elindeydi. Melkor'un düşünceleri kendisine dönüktü. Kendi temalarını müziğe kattı ve Eru'nun ezgisinde uyumsuzluk yükseldi. Böylece uyumun düşmanı oldu. Hırsla kendi düzenini kurmak istedi ve Manwë'nin hükmüne karşı çıktı. Sonunda Morgoth diye anıldı. Dünyanın düşmanı, karanlığın efendisi. Onun hizmetinde en kudretli olan Mairon'du. Başlangıçta Aule'nin Maia'sıydı. Bilgeliğiyle, düzen sevgisiyle tanındı. Ama bu düzen sevgisi sapkın bir arzuya dönüştü. Her şeyi kendi isteğine eğmek, tek iradeye bağlamak. Melkor'un yanında bu arzusuna doyum buldu. Ve böylece Mairon, karanlığın en sadık hizmetkarı oldu. Melkor'un aklıyla hileler kurdu. İradesiyle ordular yönetti. Artık hayranlık uyandıran değil, karanlığın elçisiydi. Ve yeni adıyla bilindi. Sauron. Melkor karanlığın efendisiydi. Ama gölgesi Sauron'un ellerinde devam etti. İkisi birlikte Arda'nın kaderine en büyük yıkımı yazdılar. Hiçlikten gelen bir varlık vardı. Onun arzusu yalnız ışığı değil, karanlığı ve hiçliği bile tüketmekti. Ungoliant.
Bitmeyen açlığın ve kötülüğün beden olmuş haliydi. Her şeye saldırırdı. Gördüğünü sarar, içine çekerdi. Ama ne kadar yese de asla doymadı. Melkor en büyük ihaneti onunla işledi. Ungoliant'ın karanlık ağlarıyla Telperion ve Laurelin boğuldu. Arda'nın kalbindeki kutsal ışıklar söndü. Ve denildi ki Melkor karanlığın efendisiydi. Ama ışığın yok edilişinde kötülüğün bedenleşmiş hali Ungoliant vardı. Bitmeyen açlık.